Yabancı takası artan hisse adedi düşük endekse göre primsiz hisseler. Bu çalışmada yabancı takasında artış gözlenen hisse adedi düşük endekse göre primsiz hisselere bakalım. Bu analizle yabancı payları artan hisselerde farklı kriterlere göre dikkat çekenlere ilişkin yatırımcının bir kanaati olmasını amaçlıyorum. Bu çalışmada yabancı takası olarak Citibank ve Deutsche Bank saklamasındaki hisseler kullanılmıştır. Son altı günde yabancı paylarında artış olan hisseleri listeleyelim. Bu hisselerin yılbaşından bu yana getirilerine bakarak analize devam edelim. Listedeki şirketler içerisinde Kordsa Teknik Tekstil, Tekfen Holding, Çan iki Termik, Ereğli Demir Çelik, yılbaşından bu yana değer kaybetti. Primsiz hisseler. Listedeki şirketler içerisinde Eczacıbaşı Yatırım, Gübre Fabrikaları, Eczacıbaşı İlaç, Emlak Konut G M Y O, T, Halk Bankası, Vakıflar Bankası, endekse göre zayıf prim yapan hisseler. Listedeki şirketler içerisinde Mavi Giyim, İpek Doğal Enerji, Ford Otosan, BİM Mağazalar, Arçelik, Kardemir D, Tüpraş, endekse göre yüksek performans gösteren hisseler. Ford Otosan ve BİM Mağazalar dışındaki hisselerde primler yüzde kırk beşin altında. Listeye bir de esas faaliyet kar büyümelerini ekleyelim. Öne çıkan şirketler: Mavi Giyim, Ford Otosan, BİM Mağazalar, Arçelik, Eczacıbaşı İlaç, Emlak Konut G M Y O.